Merhaba tüm Ekran T V izleyicileri, merhaba Enes.
Merhaba hocam.
Yeni bir programda yeniden birlikteyiz.
Evet hocam, bugün ne konuşacağız?
Bugün biraz Hazreti Adem'den bahsedeceğiz. Biraz hatıralardan. Bakalım ne olacak Enes, ikimiz birlikte değil mi?
Program ilerledikçe göreceğiz.
İzleyici... <laughs> İzleyicilerimiz de bizi bir takım olarak görüyorlar. Bu da güzel, hoş. Benim hoşuma gidiyor doğrusu. Bir keresinde bir ortamda bir arkadaşımız geldi. Bazı soruların olduğunu söyledi. Dedi ki hocam dedi size bir sorum olacak. Tabii dedim buyurun, biliyorsam cevaplarım, bilmiyorsam bakarım, araştırırım, öğrenirim. İslam'a göre Allah Hazreti Adem'le Havva'yı yarattı, cennete koydu. Bu arada onlara elma ağacını yasakladı.
Tek yasak.
Tek yasak. Elma ağacını yasakladı. Elma yemeyeceksiniz dedi. Adem'le Havva elmayı yediler ve cennetlerinden oldular. Cennetten kovuldular. Bugünse bize elma helal. Bu adil mi hocam dedi. Enes ne diyorsun? Güzel bir soru değil mi? Zekice bir soru.
Güzel bir soru ama oradaki elma için şey diyen de var. Elma simgesel bir şey aslında.
Ya da Enes'cim elma olduğunu kim söylüyor?
Direkt elma denmiyor mu? Kur'an'da elma yazmıyor mu?
Kur'an'da elma geçmiyor.
Yasak meyve mi diyor?
Ya la tekraba hâzihi şecere. Allah diyor ki onları cennete koyuyor. Şu ağaca yaklaşmayın diyor. Bu ağacın ne olduğunu bilmiyoruz.
Doğru. İncil'de yasak meyve.
Evet, şimdi çoğunlukla insanlar birbirine karıştırıyorlar. Yani işte peygamberler, peygamberlerin hayatları, biz bunlara İsrailiyat diyoruz. Yani Hristiyanların ya da Yahudilerin kaynaklarından gelen bazı bilgiler var. Onlara göre soru soruyor. Şimdi Kur'an'ı yargılıyor arkadaş ama bir taraftan da Kur'an'da aslında bu olayın nasıl anlatıldığını bilmiyor. Ben dedim ki kim dedi elma diye? Öyle değil miydi? Falan. Dedim öyle değil tabii yani. Allah bu ağaca yaklaşmayın diyor. Cennette onca nimetin içerisinde bir tanesini yasaklıyor. Tabi buradan tutturamayınca bu sefer yeni bir soru soruyor. İşte bir, bir soru daha soracağım. Buyurun. Tamam, o herhangi bir ağaçtı. Allah yasakladı. Adem'le Havva yasağı çiğnediler ve cennetlerinden oldular. Eğer onlar o yasak meyveden yemeselerdi cennette kalacaklardı. Bizim suçumuz ne?
Siz bu konuyu ilk açtığınızda benim de aklıma ilk bu soru geldi, biliyor musunuz?
Nasıl? Çok zekice bir soru.
Çok zekice bir soru. Hatta bununla ilgili Twitter'da bir tweet vardı hani. Adem'le Havva elmayı yedi, onun cefasını biz çekiyoruz diye.
<laughs> Yalnız yine yanlışlık var.
Bir yanlış var orada da.
Yani yine burada bir sıkıntı var. Oysa Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bu olayı anlatırken mesela Bakara suresinde ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzüne bir halife yaratacağım diyor. Kur'an'da açtım önüme özellikle. Lazım olacak diye. Allah meleklere diyor ki daha Adem'i yaratmadan ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor Enes. Yani milletin zannettiği gibi Adem'le Havva cennetten dünyaya sürgüne gelmiş değiller. Yani Allah zaten dünya için yarattı Adem'le Havva'yı. İnsanı dünya için yarattı. Dolayısıyla yani onlar ondan yemeseydi biz cennette kalacaktık. Bizim suçumuz ne? Annemizin babamızın suçunu günahını çekiyoruz gibi bazı anlayışlar var. Bu da doğru değil. Yani biz genelde Enes'ciğim dini Evet, öğreniyoruz.
Kulaktan dolma.
Yani gerçekten kendi kitabımızda ne diyor? Bu olay Kur'an'da nasıl anlatılıyor? Rabbimiz bunu hangi surede nasıl izah etmiş, ifade etmiş? Bu konuda bilgimiz olmadan daha çok işte hoca efendiler ne anlattı? Cami kurslarında ne öğrendik, değil mi? Böyle gidiyor. Bir de sanırım son zamanlarda sosyal medyada ya da internette ne varsa ona göre insanlar bakıyorlar, değerlendiriyor, düşünüyorlar. E Kur'an'da nasıl anlatılıyor bu olay? Sürgüne mi gelmiş Adem'le Havva? Hayır. Sürgüne gelmemiş. Zaten dünya için yaratılmışlar.
Peki neden böyle bir olay yaşanmış o zaman? Direkt dünyaya gönderilmemişler. Önce cennette yaşamışlar, sonra cezalandırılmak için dünyaya gönderilmişler. Hani bir yanlış yapmışlar ve bunun sonucunda dünyaya gönderilmişler. Neden öyle?
İşte ceza değil. Dünyaya gönderilişleri bir ceza değil Enes'ciğim.
Ama bir yanlış sonucu oluyor ya, ceza gibi anlaşılıyor o zaman.
İşte öyle değil. Yani Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an öyle anlatmıyor. Yani Allah ne yapıyor? Kainatı yaratıyor. Sonra melekleri yaratıyor. Nurdan yaratıyor onları. Sonra cinleri yaratıyor. Onları da ateşten yaratıyor. İki varlık birbirinden farklı. Bazı yönlerinden birbirlerine benziyorlar. Mesela mekan sıkıntıları yok. Cinler de çok hızlı hareket edebiliyorlar. Çok uzun yaşıyorlar. Değişik kılıklara girebiliyorlar. Melekler de öyle ama mesela cinlerin iradeleri var. Seçebiliyorlar, yiyip içebiliyorlar, evlenebiliyorlar, cinsiyetleri var. Meleklerde bunlar yok. Ve onlar da sorumlular. Onlara da peygamber geliyor. Cinlerden sonra Allahü Teala tabi dünyayı da yaratmış. Mükemmel bir mekan, dünya. Ve oraya bir halife yaratmak istiyor. Daha başta yani. En başta Allahü Teala ben diyor yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. Halife, dört halife diyoruz Enes'ciğim. Niye?
Neden? Ki halifenin kelime anlamı ne?
Halef sonra gelen demek. Yani peygamberimizden sonra devletin başına onlar geçtiği için onlara halife diyoruz. Selef öncekiler, halef sonrakiler anlamında.
Peki Hazreti Adem için kimden sonra gelen demek isteniyor?
İşte bundan dolayı bazı İslam alimleri Adem'den önce de insanlar vardı gibi yorumlar yapıyorlar. Ama burada halife Allah adına yeryüzünde yeryüzünü çekip çevirecek, imar edecek, yeryüzünü düzenleyecek, iradesi olan bir varlık yaratmayı istiyor. Allah'ı temsilen Allah'ın adına yeryüzünde çalışacak, edecek birini yaratmak istiyor. Tabi bu arada meleklerin bir şeyi var. Diyorlar ki ya Rabbi diyorlar sen yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak birisini mi yaratacaksın? Oysa biz seni hamd ile tesbih ediyoruz. Sana gereği gibi kulluk ediyoruz diyorlar. Bunu da itiraz gibi anlıyor. Bazı alimler böyle de yorumlamışlar. Allah da diyor ki siz bilmezsiniz ben bilirim. Ve Adem'e isimleri öğretiyor. Eşyaların isimlerini diyorlar. Oradaki isimler farklı yorumlanıyor. Farklı farklı yorumlar var bununla ilgili. Ve meleklere diyor ki hadi bakalım bunların isimlerini söyleyin. Melekler donup kalıyorlar. Her melek kendi alanıyla ilgili bir şeyler biliyor. Ama Allahü Teala Adem'e farklı kelimeler öğretmiş. Bilemeyince Adem'e diyor sen bunların isimlerini söyle. Adem de hepsini sayıyor. Bunun üzerine Allahü Teala ben size demedim mi? Sizin bilmediklerinizi bilirim. Ben gizliyi de açığı da içinizdekini de Dışarıdakinde ne varsa bilirim demedim mi? Şeklinde bir ifade var. Enes'ciğim burada düşündürücü bir şey var. Melekler nereden biliyordu? Kan dökecek, bozgunculuk yapacak birisini mi yaratacaksın? Yani Adem'in, ki Adem kastediliyor burada. Yeryüzünde halife kim? Adem. Daha Hazreti değil. Adem. İnsan yani. İnsanın kan dökücü ve bozgunculuk yapıcı, ortamı bozucu yapısını nereden biliyorlardı?
Önceden bildirildi mi onlara?
Olabilir. Bazıları diyorlar ki önceden insan gibi bir, bir takım varlıklar vardı. Oradan onlar ortalığı darmadağın etmişlerdi. Ondan dolayı söylüyor.
Az önceki yorum gibi, Hazreti sıfatından kaynaklı yapılan yorum gibi gene.
Evet. Yani sanırım melekler şeyi biliyorlar. Hazreti Adem'in nasıl bir varlık olacağını biliyorlar. Ya da Adem'in nasıl bir varlık olacağını biliyorlar. Onun yapısını, özelliğini biliyorlar. Biliyorsun Allah insanı topraktan yaratıyor. Sonra ona ruhundan üflüyor. İnsanın ikili bir özelliği var Enes. Bir negatif, bir pozitif. İkili özelliği var. Aslında burada bir itirazdan çok şey var. Çünkü meleklerin biliyorsun itiraz etme yetisi yok.
Gibi bir hakları yok.
Yani, yani kötülük yapamazlar, itiraz edemezler. Ama akıllı varlıklar. Yani düşünebiliyorlar, akledebiliyorlar. Hatta öyle bir rivayet var. Efendimiz'e vahiy için geliyor Cebrail Aleyhisselam Hazreti Ayşe annemizin evine. Hazreti Ayşe'ye selam gönderiyor. Örneğin tabii. Yani öyle akıllı varlıklar ama kötülüğü seçebilecek durumda değiller ya da Allah'a isyan edecek bir konumları, durumları yok. Buradakini de o yüzden isyan olarak anlamıyoruz. Ben en azından öyle anlamıyorum. Burada biraz soruyorlar. Ya Rabbi, şimdi sen insanın bir negatif özellikleri var. Topraktan yaratılmaktan dolayı hani nefsimiz var değil mi? Affedersin Enes'ciğim, yani bir hayvani boyutumuz var bizim. Yani yiyoruz, içiyoruz değil mi? Şehvet dediğimiz şey sadece cinsellikle ilgili değil bu.
Tabii insanın idi denilen şey.
Heh, nefsani boyutu var insanın. Bir de Allah ruhundan üflediği için bir de rahmani boyutu var. Dolayısıyla ikili özelliği var. Pozitif, negatif. Şimdi irade de verecek Allah. Çünkü halife nasıl olacak? Halife olabilmesi için ne gerekecek?
Tercih yapabilmesi gerekecek.
Harikasın. Seçebilmesi lazım değil mi? Tercih yapabilmesi lazım. İşte melekler aslında şunu sorguluyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi, ya insan o iradesiyle yanlışı seçerse o zaman kan dökmez mi? Bozgunculuk yapmaz mı? Ne olacak o zaman? Allah da ne yapıyor? Devamını hatırla. Ona isimleri öğretiyor. İsimler. Ne yani o? Yani şunu söylüyor Allah. Diyor ki evet ben ona diyor, onun ikili yönü var, iradede vereceğim ama diyor o iradesini kullanabileceği bilgi de vereceğim. Akıl da vereceğim. O aklıyla, bilgisiyle çekip çevirebilecek işleri halledebilecek, yoluna koyabilecek. Fakat Enes'ciğim burada çok hassas bir şey var bak. İnsanın yapısıyla ilgili çok hassas bir şey var. İnsan neden üstün? Ki ileride biliyorsun meleklere secde edin diyecek Allahü Teala, Adem'e secde edin diyecek. Şimdi orada meleklere secde etmesini Allahü Teala emredecek. Bu bildiğimiz bir secde olabilir ama daha çok bir biat, bağlılık. Daha önce de konuşmuştuk bir video programında hatırlarsan. Putları konuşurken Hacer-ül Esved'e el koymayı değil mi? Bir biata benzetmiştik.
Evet.
Bağlılık yemini gibi. Bağlılık bildirmek anlamına geliyor. Yani aslında bu çok güzel bir şey Enes, biliyor musun? Sen meleklerin önünde secde ettiği bir varlıksın. Tam da Araf suresinde buna benzer bir şey var. İma var yani. Allah-u Teala biz sizi yarattık diyor. Araf suresinde cümleye giriyor. Hemen bakalım mı? Araf'ta diyor ki Rabbimiz on birinci ayet. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ Şüphesiz biz sizi yarattık. Thumma savvarnakum. Sonra size şekil verdik, suret verdik. Thumma kulna lil melaiketi iscudu li Adem. Sonra da meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Geçişe dikkat ettin mi? Sizi yarattık. Size suret verdik. Sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Ne alaka?
Ruh üflemeden önce mi oluyor peki bu?
Bak siz diyor bize anlatırken pat diye Adem'e geçiyor. Buradaki vurgu ne? Aslında secde edilen kim?
Adem'den kastı insanlık. İnsanlık.
Sadece Adem değil yani.
Zaten bu Adem'den ziyade İngilizlerin bir şeyi var. Ademoğlu diye denilen.
Adem'in çocuklarıyız biz. Ama buradaki vurgu ne? Burada, ne anlatılıyor burada? Yani sadece Adem'e secde değil. Yani melekler ha, insan cinsine halife ya.
Tüm insanlığa.
Dolayısıyla Enes bu çok aslında onur verici de bir şey değil mi? Yani meleklerin önünde saygıyla eğildiği bir varlık insan aslında. Fakat burada meleklerin tedirgin olduğu boyut da var mı bizde?
Var.
Ne o?
Vahşi yönümüz.
Değil mi? <laughs> Kan döken, bozgunculuk yapan bir yön de var. Burası çok önemli. Yani insan her ikisini de barındırıyor fakat doğruyu seçtiği zaman üstün oluyor işte. Yani beşer insan ayrımından bahsediliyor. Beşer salt varlık olarak insan ama insan oluyor o. Bir takım erdemlerle, bir takım değerlerle insan olmayı başarıyor. İşte burada insanın ikili özelliğinden dolayı melekler bunu soruyorlar. Ve Kur'an da çok ilginçtir Enes bak. İnsan meleklerin bile secde ettiği bir varlıkken, önünde saygıyla eğildiği bir varlıkken bir başka ayette Rabbimiz ne diyor? Nefsini, hevasını, arzularını ilah edineni gördün mü? Bu bir hayret ifadesi. Gördün mü? Onlar hum kel en'am, hayvanlar gibidir. Nefsi arzularına takılıp gidenler. Belhum adallu sebile. Hatta yolca daha da kötü. Yani aynı insan Enes'ciğim bak, aynı insan meleklerin saygı duyduğu mükemmel bir varlık da olabiliyor. Halife. Yani Allah'ın ona yüklediği misyonu, dünyaya geliş görevini yerine getirdiği zaman böyle bir varlık da olabiliyor. Ve aynı insan tercihleri sonucunda hayvanlar gibi olabiliyor. Hatta hayvandan da aşağı olabiliyor.
Hatta daha kötü.
Enes, hangi hayvan Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atar? Mesela hani belgeselde anlatılıyor. Aslanlar kovalıyorlar sürüyü.
Ama bir tanesini öldürüyorlar.
Arkada kalanı bir tanesini alıyor. Yiyebilmek için. Hatta yamyam diye bir şey yok ama yamyamlarla ilgili anlatılır. İnsanların birbirlerini yemek için öldürmediklerini fark ettikleri zaman ne kadar vahşi demişler. Değil mi? Yani hayatını devam ettirme derdi davası yok ama bugün hakikaten insanoğlunun yaptığı şeyler akıl almaz boyuttaki şeyler. İşte Allah-u Teala burada ne yapıyor? Yani Kur'an'da birçok yerde de bunu e, gündeme getiriyor. Yani ikili bir özelliğimiz var bizim ama Allah-u Teala burada bizden taraf davranıyor.
Aynı zamanda bize hem yüce hem de rezil olma şansı tanıyor.
Evet, bu şans sana ait. Zaten Enes, neden melekler saygıyla eğiliyorlar. Melekler zorunlu olarak iyiler. Ama biz kötü olabilecekken iyi seçmemizden dolayı iyiyiz. Bak bu çok önemli bir şey. Elbette bak İslam şunu yadırgamıyor. Bunu da ayrıca belki bir programda konuşabiliriz Enes'ciğim. İnsan olarak o bizim hani şehvet dediğimiz ya da o bir takım hayvani duygular ya da işte biyolojik bir takım ihtiyaçlar, onlardan kaynaklanan ihtiyaçları da İslam yadırgamıyor. Sadece bunun helal yollarını bize öğretiyor. Doğru yollarını öğretiyor. Yani bundan dolayı biz bir şeyler hissedersek de bunu yadırgamıyor İslam. Elbette insan işte bir takım haram ya da günahları gördüğü zaman etkilenebilir. Ama o durumda ne yapacağıyla ilgili de Kur'an-ı Kerim ya da Rabbimiz ya da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizi yönlendiriyor bu konularda da. Bir Kızılderili hikayesi var Enes'ciğim, bu konuyla ilgili olabileceğini düşünüyorum. Şimdi yaşlı bir Kızılderili ile torunu çadırın önünde oturuyorlar. Dışarıyı izliyorlar. Bu arada çadırın önünde iki tane köpek var. Biri bembeyaz, biri simsiyah Enes. Ve sürekli bunlar birbirleriyle boğuşup duruyorlar. Tabii torun büyümeye başlamış, aklı ermeye başlamış, her şeyi sorgulamaya başlamış. Dedesine diyor ki, dedeciğim diyor, neden diyor bizim kapımızın önünde, çadırımızın önünde iki köpek var? Ve birinin rengi bembeyaz, birininki simsiyah. Ve neden bunlar sürekli böyle boğuşup duruyorlar? Ben kendime bildim bileli bu köpekler var. Neden bu köpekleri tutuyorsun sen? Dedenin hoşuna gider, gülümser, evlat der. Bu iki köpek sembol benim için. Biri iyiliği, biri de kötülüğü temsil ediyor. İkisi de insanın içerisinde var ve sürekli aynen bu köpekler gibi sürekli insanın içerisinde iyilik ve kötülük boğuşur durur diyor. Tabii çocuk e bir mücadele varsa bir kazanan olmalı diye düşünüyor ve dedesine soruyor. Diyor ki dedeciğim diyor, peki sizce hangisi kazanır? Dede elini torunun omzuna atıyor. Hangisi mi evlat? Tabii ki ben hangisini iyi beslersem. İnsanın bazı manevi ihtiyaçları da var Enes'ciğim. Zamanın Prusya kralı bir deney yapmak istiyor. İnsanlığın ana dili nedir? Bunu bulmak istiyor. Bunun için de bir fikir geliyor aklına. Diyor ki yeni doğan bebekleri bir yere koyalım. Onlarla konuşmayalım. Onlar büyüsünler, bakımlarını karşılayalım. Yani karınlarını doyuralım, altlarını temizleyelim, biyolojik ihtiyaçlarını karşılayalım. Ve konuşma çağına geldikleri zaman hangi dili konuşuyorlarsa insanlığın ana dili odur. Yani ilk, yani Adem'in dilini arıyor yani. <laughs> Hakikaten yeni doğan bir grup bebeği bir yere alıyorlar. Ve hemşireler, süt anneler ayarlıyorlar. Bunlar düzenli zamanlarda geliyorlar. Çocuklara mecbur olmadıkça dokunmuyorlar. Altlarını temizliyorlar, karınlarını doyuruyorlar, konuşmuyorlar, öpmüyorlar, okşamıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Ne oluyor biliyor musun bir süre sonra? Bebekler ölüyor.
Aa.
Evet. Bebekler ölüyor. Oysa karınları doyuyordu. Altları temizleniyordu. Yani biyolojik anlamda bir insanın ihtiyacı olan her şeyi karşılıyorlar. Neden öldü? Bunu anlatan bir eğitimci, batılı bir eğitimci diyor ki Enes, sevgi Açlığı diyor. Bak okşuyorsun, insanı besliyor. Bak sevgi. Biri ruhumuzu besliyor, değil mi? Birisi bedenimizi besliyor. İnsanların yiyecek içecek dışında da ihtiyaçları var. Mesela sevgi bir ihtiyaçtır, güven bir ihtiyaçtır. İnanmak da bir ihtiyaçtır Enes. İnsanın inanmaya ihtiyacı var aslında. Bunu ya kapatıyor, örtüyor ya da işte bir şekilde bununla baş etmenin yoluna gidiyor. Başka şekilde doldurmaya çalışıyor. İnsanın sadece biyolojik ihtiyaçları yok. Dolayısıyla burada insan hangi duygusunu beslerse, erdem, ahlak, pozitif duygularını beslerse öldürmek değil, diğerine hakim olmak anlamında nefsine hakim olursa. O zaman işte meleklerin saygı duyduğu bir insan haline gelebilir. Allah Adem'i yarattı. Bak şimdi Enes. Allah Adem'i yarattı. İlk insan olduğunu söylüyor. Mesela şey de var. İlk insanlar nasıldı? Mağarada mı yaşıyorlardı?
Yani bilmiyorum ama mağarada diye biliniyor yani.
Konuşmayı da bilmiyorlardı.
Evet.
Ya biraz sanırım bu pozitif bilimle, değil mi, kutsal kitaplar arasında bir uçurum var.
Var. Çok sağlam bir uçurum var.
Mesela ben öğrencilerde de bunu, sen okulda da yaşıyor musun? Mesela din dersi öğretmeni geliyor bir şey anlatıyor, bir tarih anlatıyor. Bir de geliyor tarihçi anlatıyor. Değil mi? Sanki bu özellikle peygamberler tarihi bu dünyada olmamış gibi his. Yok, olmuyor mu sende? Çoğunlukla öyle değil mi? Peygamberleri ben kendi öğrenciliğimden hatırlıyorum. Böyle uzayda yaşamış fantastik kahramanlar gibi düşünüyordum. Ama öbürü gerçek tarihmiş gibi. Kur'an bize ki kabul edilen görüşe göre ilk insan Hazreti Adem'dir ve ilk peygamber Hazreti Adem'dir. Ben de böyle olduğunu düşünüyorum. İlk insan anlatırken Enes'cim yarı vahşi bir varlık olarak anlatılmıyor, biliyor musun?
Evet, İslam'da öyle değil.
Ne yaptı? Allah-u Teala isimleri öğretti. Bilgisi var. Kim peygamber seçilir? Peygamber olma nesi var?
Yetisi var yani. O yetecek düzeyde dünyada.
Herkes peygamber olamıyor değil mi?
Evet.
Yani peygamberlerin sıfatları var, olmazsa olmazları var. Akıllı, bilgili, hatta hadislerden öğrendiğimize göre Allah-u Teala ona on sayfa vermiş. Bu sayfa illa böyle sayfa olmayabilir ama on sayfalık kanunlar, hükümler manzumesi vermiş. Dolayısıyla yani bir metne muhatap olabilecek aklı, fikri, medeniyete sahip. Belki teknolojisi olmayabilir. Yani biz de zamanda benim çocukluğumu düşünürsek yani öküzlerle ya da atlarla işte şey yapılıyordu. Harman kaldırılıyordu. Araba maraba yoktu. Ben bayağı milattan önce falan denk geliyorum Enes. Bayağı yaşlandım ben. Şimdi teknolojik anlamda belki çok fazla bir şey olmayabilir ama akıllıydı, medeniydi, giyinmesini biliyordu, yemesini biliyordu. Adem böyle bir varlıktı. İlk insan böyle bir varlık. Peki sen bir soru sormuştun. Hani neden cennete koyuyor Allah-u Teala? Bir stajdı o Enes'ciğim. Yani Allah-u Teala dünyaya göndermeden önce Adem'le Havva'yı cennete bir yerleştirdi. Kendilerini bir tanısınlar, düşmanlarını bir tanısınlar. Bir stajdı bu. Ondan sonra onlar yasak meyveden yediler ve tövbe ettiler. Af istediler. Allah da onları affetti. Ve dünyaya sürgün olarak gelmediler Enes. Dünyaya sürgün olarak gelmediler. Zaten görevlendirilmişlerdi. Allah da Kur'an'da onları affettiğini açıkça söylüyor. Elhasıl kitabımızı biraz okusak, baksak, öğrensek, aynı olay Kur'an'da nasıl anlatılıyor?
Belki daha sağlıklı bilgilere ulaşabileceğiz.
Yani aslında bizim ceza olarak bildiğimiz şey cezalandırılmalarından kurtulmaları. Affedildikten sonra dünyaya gönderilmiyorlar mı bunlar?
Ya temizlendiler. Mesela Hristiyanlıkta vaftiz var. Nedir? Her doğan
Temiz doğmak. Kirli babalarının babalarının günahlarıyla doğarlar.
heh, Adem'le Havva'nın günahıyla doğar diye bakıyorlar. Bu doğru değil. Yani ikisi de bu hatayı yapıyorlar ama ikisi de tövbe ediyorlar. Allah da affettiğini söylüyor. Affettikten sonra Allah başa kalkmıyor. Tertemizsin artık. Tövbe ettiğin zaman tertemizsin. Dünyaya gelirken aslında Adem'le Havva bir sürgün olarak değil, tertemiz görevlendirilmiş halifeler olarak geliyorlar. Burası önemli.
Çok yanlış bildiğimiz bir şeymiş hani ve tüm toplumun çok yanlış bildiği bir şeymiş.
Ya birçok şeyi mesela biz dedik ya kulaktan dolma. Mesela Allah Havva'yı, Havva ismi Kur'an'da geçmiyor biliyorsun. Adem eşi, onun eşini nereden yarattı? Onun cinsinden yarattı.
Kaburga kemiğinden denir.
Kaburgadan yaratıldı. Hadis var aslında. <laughs> Doğru da orada sanatsal bir anlatım var.
Peki bu da mı yanlış?
Kaburgadan yaratılmış ya da kaburga kemiğinden yaratılmış değil Hazreti Havva. Oradaki örnekle bir anlatım var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Hani Hristiyan kaynaklarda da bu geçiyor ama kadın kaburgadan yaratılmıştır derken şuna benziyor. Mesela bir ayette Allah diyor ki insan aceleden yaratılmış. Yani insan acelecidir anlamında. Peygamberimiz diyor ya kadınlar kaburga kemiğidir. Onunla düzeltmeye çalışırsanız kırarsınız hadisini anlarken düz anlıyor insanlar. Yani ciddi ciddi Havva'nın Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığını düşünüyorlar. Oysa burada sanatsal bir anlatım var. Şöyle söyleyelim. Enes, kaburga kemiği belki kol kemiğine göre eğri duruyor değil mi?
Evet.
Yay nasıldır?
O da eğridir.
Eğri midir? Yayın doğrusu nedir onu söyle bana. Eğri olmasıdır.
Evet.
Mızrağa göre eğridir değil mi yay?
Evet.
Aslında eğri midir?
Hayır.
Hayır. Harikasın. Yani işlevi bakımından düşündüğümüzde nedir yay?
Doğrudur.
Doğrudur yani. Şimdi Allah Resulü aslında burada harika bir şey söylüyor Enes. Diyor ki bak çok önemli burası. Kadınlarınızı diyor, eşlerinizi ya da kadınları diyor olduğu gibi kabul edin. Onların bir yaratılışı var, bir özellikleri var. Yaratılıştan gelen özellikleri var ya da zaten bir de kişisel ayrıca özellikleri var. Onları diyor fıtrattan gelen, kendi kişiliklerinden kaynaklanan, yaratılıştan gelen özelliklerinden dolayı onlara müdahale etmeyin. Yaratılışlarına müdahale etmeyin. Onları eğip bükmeye kalkmayın. Adam bir tanesi gocuğunu ters giymiş, hanım arkadan düğmelemiş. Motosiklete biniyor, kaza yapıyor Enes. Kaza yapıyor, bir geliyor millet yardım edelim diye. Bak aa, adamın kafası ters dönmüş deyip çevir veriyorlar. Şimdi burada da aslında kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır derken Allah Resulü yani kaburga kemiği konumu itibariyle değil mi? Düz değildir. Kaburga kemiği konumu itibariyle böyle olmalıdır. Şimdi biz kafamızdaki doğru ne? Kol kemiği gibi düşünüyoruz. Şimdi kol kemiği gibi olma, olsun diye uğraşırsak ne yaparız?
O zaman zürafa gibi gezerdik işte.
<laughs> Bozarız, kırarız yani. Değil mi? Düzeltmeye kalkarsak kırarız. O yüzden kaburga kemiğinin kendine özgü nasıl bir yapısı varsa kadının da kendine özgü bir yapısı vardır. Kadının bu özelliğini dikkate alarak onunla yaşamaya çalışın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kadınların ya da insan aslında sadece kadın değil yani. Fıtrata müdahale, yaratılıştan gelen bazı özelliklere müdahale doğru sonuçlar ortaya çıkarmayacaktır. Dolayısıyla yani Allahü Teala Adem'i yaratıyor. Onun cinsinden kimi yaratıyor? Eşini yaratıyor ve ikisi birbirini tamamlıyor. Yani tek başına erkek ve tek başına kadın aslında yarım ve neslin de devam edebilmesi için ikisini yaratıyor. Bu arada tabii Allah Adem'i yarattıktan sonra meleklere diyor ki Adem'e secde edin. Bunu da inşallah bir başka programımızda konuşalım. Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Nasip olursa bu programın devamını çekeriz. Allah ellerimizi bırakmasın.